En çok harcama yeğenim gıdaya gidiyor, kasaba gidiyor yeğenim.
Son dönemde artan hayat pahalılığı vatandaşların harcama alışkanlıklarını da ciddi şekilde etkiledi. Bu kapsamda yapılan bir anket, halkın en çok hangi alanlara para harcadığını gözler önüne serdi. Aksu Haber ekibi olarak biz de sokağa çıkarak Kahramanmaraşlı vatandaşlara en çok harcamayı nereye yapıyorsunuz sorusunu yönelttik. Gelen cevaplar ekonomik gerçekliği bir kez daha ortaya koydu.
Harcama yeğenim gıdaya gidiyor, kasaba gidiyor yeğenim, alışverişe. Ben bir emekliyim. Ortalığın pahalılığından çok şikayetçiyim yalnız yine. Ha. Ortalık çok pahalı. Kal 10 liralık suyu 20 liraya veriyor. Denetleme hiç yok. Ha. İlle de özellikle şunu söyleyeyim. Zabıtalar hiç denetlemiyor yeğenim. Ha. Maliye olsun, zabıta olsun hiç denetleme yok. Serbest şey gibi millet pahalı veriyor yani. Ondan ya çok dertliyim.
Görüşlerine başvurduğumuz vatandaşların büyük çoğunluğu aylık bütçelerinin önemli bir kısmını kira ve gıda market alışverişlerine harcadığını dile getirdi.
Ev kirası 2+1'de oturuyorum. 18 lira maaş alıyorum. 10 lirasını ev kirası veriyorum. 8 kağıdıyla de efendim gıda market, ondan sonra manav, elektrik parası, su parası, doğalgaz, telefonlar. Yani yetmiyor şimdi, inkar mı edelim? Almış olduğum maaşı yetmiyor yani. Geriye kalmıyor. Ya borçlanıyorum ya kredi kartından harcama yapıyorum, bankaya borçlanıyorum.
Özellikle son aylarda temel ihtiyaç ürünlerine gelen zamlar nedeniyle market alışverişlerinin ciddi bir yük haline geldiği belirtildi. Bazı vatandaşlarsa elektrik, su ve doğalgaz gibi faturaların da bütçelerini zorladığını ifade ederken, giyim, sosyal etkinlik ve tatil gibi alanlara neredeyse hiç bütçe ayıramadıklarını söyledi.
Bilgisayar mühendisliği okuyorum. Onun için pek çok şeyi mesela Teknofest yarışmalarına da katılıyorum. Arduino kartı almam gerekiyordu, onu harcadım. PWM almam gerekiyordu, onu harcadım. Jumper kabloları falan. Genelde eğitime harcıyorum. Onun harici de fuzuli bir harcama yapmıyorum zaten.
Veriyorsun dediği gibi aidat veriyorsun yavrum. Milyon aidat verdim çocuğum. 15'te kirada. Oğlum kızım bakmazsa saati ben acımdan öldüm yavrum.
Artan kira fiyatları ve gıda enflasyonu karşısında geçim sıkıntısı yaşayan birçok kişi alım gücünün giderek azaldığına dikkat çekti. Anket sonuçları dar ve sabit gelirli vatandaşların yaşamını sürdürmekte her geçen gün daha fazla zorlandığını bir kez daha gözler önüne serdi.